Umarım Nail Baba yerindedir. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün bana itfaiyeci Sam bir şeyler getirecekmiş. Bakın, işte geldi. Merhaba Nail Baba. Sam, bunlar da ne? Yeşil, mavi, kırmızı. <gasps> Nail Baba, bunların içerisinde renkli küreler var. Öyle mi? Bakalım. Peki ben bunlarla ne yapacağım Sam? Nail Baba, bunların içerisine kendi renginde başka küre atınca farklı bir cisme dönüşecek. Farklı bir küre cisim ne olabilir ki? Evet, mesela top. Ben kimlerden isteyeceğimi çok iyi biliyorum. Nail Baba, bende top yok. Benim mesaim başlıyor. Göreve gitmeliyim. Hoşça kal. Sana iyi eğlenceler. Teşekkürler Sam. Hey hey, top havuzu. <laughs> Bir sürü top. Aa, uykum geldi. Yeşil topun üstüne şöyle uyuyayım biraz. Oddbodslar bugün renkli toplarla oynamaya gitmişti. En iyisi onlardan top alabiliriz ve burada deneyebiliriz. Oy, oy.
Hey Nail Baba.
Fuse, nereye böyle?
Arkadaşlarla renkli topları oynayacağız Nail Baba.
Demek sizde renkli toplar var.
Evet, bizde toplar var. Senin toplara mı ihtiyacın var? Hop. Hangi renkte top lazım sana Nail Baba?
Bize hangi renkte toplar lazımdı? Yeşil, mavi, kırmızı.
Nail Baba, bende kırmızı top var. Al bakalım kırmızı topu.
Teşekkürler Oddbods. Kırmızı top tamam. Sırada diğer toplar var. Hey Pogo.
Benim topa ihtiyacım var.
<laughs> Hangi renk Nail Baba? Hangi renk? Söyle, hangi renk? Hangi renk top istiyorsun?
Pogo, senin renginde olsun.
<laughs> Mavi mi? Mavi mi? <laughs> Mavi mi? Al bakalım. Al, al. Hop, işte burada. Teşekkürler Pogo. <laughs>
Mavi topumuzu da aldık.
Sırada diğer renkteki top.
Hey, uykucu yine uyuyor. Bakın, burada yeşil bir top var. Uyandırmadan yeşil topunu alalım. Başının altına da şu rahat yastığı koyayım. Uykucu uykuyu çok seviyor. Yeşil topumuz da tamam. Sonra onu geri getirir, veririz ona.
İşte geldik.
Yeşil küre, yani yeşil top, mavi top, kırmızı top. Hadi onları içine atalım. Acaba neye dönüşecekler? Hey bakın, topların hepsi birer el aletlerine dönüştü. Yeşil testere, mavi pense, kırmızı balta. Bu el aletlerini tamir çantasına koyabiliriz.
Yeşil testere, mavi pense, kırmızı balta.
Ben bu tamir çantasını itfaiyeci Sem'e götüreceğim. Belki onun ihtiyacı olabilir. Giderken de Fuse'dan bir yeşil top alıp uykucunun başının altına koymalıyım. Uyandığında şaşırmasın. Hoşça kalın.
<laughs> Tamam Nail Baba, yeşil topunu al hadi.
Teşekkürler Fuse.